Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'deyiz. Bugün güzel bir modumuz var. Fiat Doblo. Şöyle göstereyim. Şöyle kısa bir yolumuz var. Bugün İspanya tarafındayız. Şöyle kısa bir rota oluşturdum. 243 kilometre. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. İsterseniz geçelim. İçi de bu şekilde. İçi normal, çok sıradan. Mesela bu şey direksiyonu beğenmedim. Yani çok baştan sağma yapmışlar. Çok şey gözüküyor, pikselli gözüküyor. Şuradan çıkalım. Buradan gideceğiz galiba, evet. Yolu karıştırdık. Normalde biz bu modu arkadaşımla çekmeyi planlıyordum. Bu modda bir sıkıntı olunca tek başıma çekme kararı verdim. Çünkü oyundan atma sorunları vardı. Kanalda böyle değişik içerikler çekip paylaşmaya çalışıyorum. Çekilmeyen modlar. Şuradan yalnız sinyal sesi de çok fazla geliyormuş. Sağdan çıkacağız. Oyun soldan gidiyormuşuz. Oyunda şöyle bir şey var. Debriyaja basıyorum. Bastığım halde boşta oluyor araba. Yani tam basmam lazım. Ufak bir basmayı almıyor. O yüzden böyle bir bağırma yapıyor motor.
Çıkalım biraz. Etraf sesini çok veriyor araba. En azından direksiyonun kontrolü çok zor değil. Bazı modların direksiyon kontrolü çok sıkıntılı oluyor. Tekrardan hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi içerikleri çekmemiz gerektiğini, video şurasında hata var mı ya da önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Yalnız araba da iyi basıyor ha. Neyse ben geçeyim ben. Arabanın sesi çok fazla geliyor. Dışarıdaki arabaların da. Yani şu direksiyonu çok sevmedim ya. Çok kötü, adi gözüküyor böyle. Şu ortalık dikiz ayna da çok kalitesiz. Ya bu videoyu çok beğenmedim modu diyeyim hatta. Yalnız dışarıdaki araçların sesi çok fazla geliyor ya. Yine modu bu. Camlar da açık değil. Camı açık olsa ne olacaktı arabanın? Anlamadım ya. Yani illaki her modda bir sıkıntı çıkıyor yani. Sıkıntısız bir modda hiç karşılaşmadım.
Bu şekilde bir kornası mevcut. Standart zaten. Zaten çıkacağız. Şu an bu modun iki tane motor seçeneği mevcut. Biri 1.3 Multijet, biri 1.6 Multijet. Şu an bizde 1.3 Multijet mevcut. Yani 1.6 yapmadım. Fazla hızlı gider diye. Biliyorsunuz zaten arabanın kontrolü çok zor. Olabildiğince yavaş motor seçip normal bir şekilde gitmek istediğim için o yüzden 1.3 Multijet seçtim. Bu da fena gitmiyor yani. Dayı sen bizi çok yavaşlattın. Bak şimdi sağa geçeceğim ya, sağa gelebilir diyecektim. Sol tek şeride gidiyormuş. Aracın dışında göstereyim size. Aracımızın dışı fena değil. Keşke içi de öyle olsaydı. Hayal kırıklığı yani.
Daha güzel olabilirdi yani. Sollayacaktım da dönüş varmış. İspanya'nın bu taraflarına çok gelmemişiz. Zaten biliyorsunuz. Türkiye haritasıyla Nordic Horizon DLC'sini çekiyoruz. Yani daha doğrusu arkadaşıma çekiyoruz. Sizlere paylaşıyoruz. Bugün ben tek video çekme kararı aldığım için o taraflara çok gitmek istemiyorum. Arkadaşımla birlikte o tarafları çekmek istiyoruz. Aslında şuraya işaret atmıştık. Biraz daha ileri gidelim. Videomuz çok da kısa olmasın. Dediğim gibi yani o haritaları arkadaşımla çekiyoruz. O yüzden orada video çekmek istemedim. Zaten hazır buralara gelmemişiz. İspanya tarafında. Şöyle bakayım. Şu ilerideki benzinlikte bitiririz. Etraf güzelmiş. Karşıdan araba geldiği için çok sollamaya da girmek istemiyorum. Şöyle başka bir geçsek mi? Test tam geçiremedik.
Tam çayını kahveni alıp izlemelik bir video oldu. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğeniye çökebilirsiniz. Ne kadar daha fazla beğeni atarsanız o kadar simülasyoncu tayfaya ulaşırız. Bu videoları seven kitleye. Hazır geldik zaten, şuradaki benzinliğe gidelim. Güzel bir içerik oldu. Evet arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.